Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda Rust sunucusuna nasıl adminlik yazılır, nasıl harita seçilir veya haritaya nasıl wipe atılır bunu göstereceğim. Benim sunucum SagaNetwork. Panele giriyorum buradan. Panelden buradan Rust diyorsunuz. Tabi aşağı yukarı çoğu panel aynı zaten. Rust'a tıklıyoruz. Şu an benim server kapalı. Ben kapattım server'ı. Wipe atacağız server'a. Konsol burası. Önce server'ı kapat diyorsunuz. Burada öldür veya kapat olacak sizde. Kapattıktan sonra server'a dosya yöneticisine giriyorsunuz. Dosya yöneticisi burası. Şimdi her şeyin bittiği yer server kısmı. Şimdi server üstüne tıkladığınız zaman içinde dosyalar var. Blueprints'ler falan var. Bunlar kalsın diyorsanız bunları silmenize gerek yok. Mesela player oyuncular, mesela map, kaydedilen şeyler. Ama ben genellikle şey yapıyorum. Hepsini siliyorum. Yani tüm her şey, tüm wipe olsun diyorsan, full wipe olsun diyorsan bu server kısmını komple siliyorsunuz arkadaşlar şurayı. Şu an sileceğim. Ama server mutlaka kapalı olması gerekiyor. Şu anda sildim. Şu anda her şey gitti. Harita da yok. Harita seçmek için ben genellikle Rust.io'yu kullanıyorum. Bu haritayı yükleyeceğim şimdi. Bu haritayı yüklemek için önce işte yapılandırma diyoruz. Buradan başlangıç parametresi. Şimdi haritanın büyüklüğü. Şimdi o haritanın büyüklüğünü yazıyoruz arkadaşlar. Kaçmış haritanın büyüklüğü? 3250. 3250'yi buraya yazıyoruz. Şimdi bu haritanın genişliği, genişlik tarafı. Şimdi onu yapacağız bakalım. Genişlik kaçmış? 125 423 125 423, devamı neydi? 687. 687'yi yazdım. Sunucu benim sunucum arkadaşlar. Buraya da tabii wipe tarihini yazacağım şimdi. Wipe tarihi 3.00 ancak açılır çünkü server. Siz de öyle yapsanız daha iyi olur çünkü 10 dakika 5 dakika sürüyor rahat. Buraya Discord linkinizi koyabilirsiniz. Server üstüne tıklayınca girebiliyorsunuz. Şuraya açıklama. Hani serverda işte modsuzdur, eklentisizdir. Hani küfür yasaktır veya şikayet öneri Discord'dan yapılır gibi. Sonra aşağı geliyorsunuz. Burayı güncelle diyorsunuz. Şu an panel güncellendi. Şu an wipe atıldı. Ama tek sıkıntı konsolu başlatmadık. Şu an başlat dediğimiz zaman wipe yüklenecek. Bakın şu an başlat dedim. Şu anda yaptığım şeyler yükleniyor. Bu tahmini 5-6 dakika sürecek veya daha fazla sürebiliyor bazen. Haritanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre. Bakın ismi falan geçiyor şu anda. Açıklama kısmını yazıyor. Admin eklemeyi de göstereceğim.
Yüklesin bunları bir. Bu panel yüklenirken, konsol yüklenirken buraya hiçbir şey yazmamanızı öneririm. Ben yazdım, denedim. Adminlikle gidiyor. Bazen gene wipe atıyor yanlışlıkla. Hani panel biraz önemli konsol tarafları. Şunu dolduracak. Şunu komple dolduracak. Sonra recon komutlarına geçecek server. Benim RAM'im düşük sunucunun biraz 4. Ama işlemcim yüksek olduğu için pek bir kasma falan olmuyor sunucuda. Yani SagaNetwork'ü ben size de öneririm. Fazla fiyatı da yok zaten. Ya, paneli kolay kullanımı. Şu an recon komutlarına geçti. Tahmini bura bir 3-4 dakika sürüyor gibi. Admin eklemeyi de göstereceğim hemen. Şuraya Steam yazıyorsunuz. Buradan Steam kendi profilinize giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben mesela gideyim profili görüntüle dedim. Tamam mı? Şuradaki kodu, şuradaki sayıyı, ID'yi alıyorsunuz. Yani şu ID'yi alıyorsunuz. Şu konsolun buraya birazdan göstereceğim. Owner ID yazarak boşluk bırakıyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz. Hemen gelmiyor. Mesela sunucudasınız, girdiniz, adminlik yok. Çık gir yaparsınız, adminlik gelir. Şu an yüklensin. Biz harita olarak küçük bir harita seçtik arkadaşlar. Hani böyle bir haritada oynuyoruz. Buradan kendinize alt kullanıcı ekleyebiliyorsunuz veya mod yükleyebiliyorsunuz da buralardan 2x, 3x yani 4x. Yani biz mod kullanmayı tercih etmiyoruz arkadaşlar. Hani mod buradan da yükleyebiliyorsunuz. Yani mod yükleyeceğiniz zaman yapılandırmaya gelip şuradan bunu 1 yapmanız lazım. 1 yapmazsanız mod yüklenmez. Yüklendi gözükür. Kişi sayısı zaten burada bunlarda slot yok. Yani istediğiniz kadar fazla yazabiliyorsunuz. Slotsuz bir sunucu. Alt kullanıcı oluşturabiliyorsunuz buralara falan. Oyuncu listesini görebiliyorsunuz. Dosya yöneticisinden mesela gece gündüz ayarlayabiliyorsunuz server dosyalarından. Veya konsoldan istediğiniz her şeyi yazabiliyorsunuz. Mesela merhaba, hoş geldiniz gibi yazılar yazabiliyorsunuz. Yetki paylaşım var, hesap güvenliği var. Benim bir tane sunucum var şu anda. Bakalım konsol nerede? Konsol açılmak üzere 1-2 dakikası kaldı. Bura biraz ağır yüklüyor.
Bekliyorum hala. Bayağı bir şey yükledi ama helikopter falan. Onları ayarladı. Scrap ile alınan helikopteri ayarladı. Ya aşağı yukarı zaten her sunucuda böyle sürer wipe. Hani bir 7-8 dakika sürüyor. İyi ki 3 yazdım işte, dediğim gibi bir 5-6 dakika ilerisini yazın her zaman. Ben 10 dakika ilerisini yazdım. Şu anda CPU kullanımı bayağı arttı. 97'ye falan çıktı. RAM fazla kullanmıyor. RAM 3.5 GB'ı geçmiyor genelde. Daha çok işlemci kullanıyor benim. Yalnız bu işlemci RAM sunucudan kiraladığımız bilgisayara ait. Yani benim bilgisayarıma ait değil. Kiraladığım yerin bilgisayarına ait. Buradan erişim talebi atıyorlar bazen. Mesela bir herhangi sıkıntı olduğu zaman buradan onaylıyorsunuz. Mesela benim eklenti sorunum vardı. Kabul ettim. Hallettiler. Bura erişim yetki talebi gibi bir yer yani. Buradan mesela sıkıntı olduğu zaman size talep atıyorlar. Kabul ediyorsunuz. Size şeyi de göstereyim benim sunucunun işlemcisini. İşlemcisi bu. IP adresim bu. Emek serverı. Tekrar konsola girelim. Yüklenmiş mi? Yüklenmemiş. Tahmini 1-2 dakika kaldı herhalde. Veya daha az olabilir. Buraya hızlı şekilde yüklüyor. Hemen bir adminlik ekleyeceğim kendime. Eğer plugin kurarsanız adminliğiniz gözükmez çoğu zaman. Mesela item çektiğiniz falan zaman gözükmez. Ama biz item çekmek gibi herhangi bir şey söz konusu olmadığı için biz direkt emek serverında oynuyoruz. Hani ben de tek başıma oynuyorum. 0x olarak.
Yani tahminim gibi belki saat 3'e yaklaştı yani. Tam o zamanlar açılacak gibi. Başka tanıtmadığım bir şey yok galiba. Hesap ayarlarını buradan değiştirebiliyorsunuz. Hesap güvenliği var. Hani kendinize bir alt kullanıcı oluşturabiliyorsunuz. Mesela siz yokken başka biri falan girebiliyordu hani buraya. Ama kullanıcı şifrenizi falan verirseniz alt kullanıcı oluşturabiliyorsunuz buradan. Mesela 3-4 tane açabilirsiniz. Ben genelde pek kullanmıyorum. Yani kendim aktif olduğum için kimseye vermekten gerek duymuyorum. Açılmak üzere gibi. Ben full wipe attığım için böyle biraz uzun sürüyor. Mesela siz blueprintleri falan silmediğiniz zaman bu kadar uzun sürmez. Çünkü onlar sıfırlanmıyor. Ben komple full wipe attığım için biraz bekletiyor işte bize. Haritaları, mapları, her şeyi yüklüyor. Çünkü biz oylamayla seçildi ve herkes full wipe olsun dedi. Biz de oylamaya karşı çıkamadık tabi. Full wipe attım. Şu an yüklendi. Server'ın ismi geçti. Yani sunucu server'ın ismi şu an kabul edildi. Server toplulukta bizim community'de. O ayarlandı. Şu an server açıldı arkadaşlar. Kendime adminlik yazacağım. Owner ID diyoruz. O kopyaladığımız Steam'i direkt ben buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar ID'yi. Şu an Steam direkt ekledi adminliğimi benim. Yani direkt girer girmez adminim aktif olacak arkadaşlar. Yani siz server açtıktan sonra oyuna girersiniz, sonradan eklersiniz, çık gir yapmanız gerekiyor. Benim göstereceklerim bu kadar. Sunucuma beklerim hepinizi.